Merhaba, bugün iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. Ben de bugün bu videoyu çekmek istedim sizler için ve otizmli bireylerin hakları hakkında konuşmak istedim. Ailelerin durumları hakkında konuşmak istedim. Aslında YouTube videolarımdan görmüşsünüzdür. Daha önceki videolarda paylaşmıştım. Otizmli bireylerle neler çalışıyoruz, otizmli bireyler ya da çocuğunuzun otizmli olduğunu nasıl anlarsınız şeklinde videolarım vardı. Onları da ekleyeceğim sonuna. İzleyebilirsiniz izlemediyseniz eğer. O yüzden bu konuyu, yani bu videoyu yalnızca ailelerin hakları ve ailelerin yaşadığı durumlar ve otizmli çocukların e, toplum içerisindeki yeri üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü buna çok ihtiyacımız var. Buna inanıyorum gerçekten. Çünkü aileler otizmle karşılaştıkları anda çok şaşırıyorlar. Evet, yani Tohum Otizm Vakfı'nın verilerine göre günümüzde doğan bebeklerin elli altıda biri otizmli olarak doğuyor ve bazı aileler şu an günümüzde gerçekten çok duyarlılar ve bilinçliler. Otizm spektrum bozukluğu nedir dediğinizde evet birkaç yorum yapabiliyorlar. İşte kendi etrafında dönen çocuklar, gözlerinize bakmayan çocuklar, işte adını hitap ettiğimizde, adını söylediğimizde dönüp bakmayan çocuklar şeklinde birkaç cümleyle de olsa açıklayacak olan kişi sayısının arttığını görüyorum ben. Çünkü ben bu mesleğe, hatta üniversiteye başladığım zaman birinci sınıftayken bile çok kişi bunu bilmiyordu. Otizm o ne, nasıl bir hastalık deniliyordu. Halbuki otizm bir hastalık değil. Otizm bir farklılık. Çocuğunuzda meydana gelen ya da görülen bir değişiklik, bir farklılık. Bunu bu şekilde yorumlayabiliriz. Kısaca şöyle üzerinden geçebilirim. Mesela bazı çocuklar doğuştan, yani yapılan araştırmalara göre ya otizmin tam olarak nedeni bilinmiyor. Hani otizm bu nedenden dolayı çıktı denilemiyor. Ama sadece ihtimaller var. İşte sadece tek net doğru kanının şu olduğuna inanıyorum ben. Otizm çocuğun genlerinde bulunuyor. Yani doğduğu anda o genlerle doğuyor. Yani otizmin ha, kalıtsal bir rahatsızlık mı değil ama otizmli olacağı o çocuğun var olan düzeninde bulunuyor. Yani yapısında bulunuyor. Sonrasında bir şeyler oluyor. Mesela e, travmatik bir durum geçiriyor çocuk ya da bir havale geçiriyor ya da aşı deniliyor mesela, o da bir belirsizlik. Bunlardan sonra çocukta meydana gelen bazı değişiklikler oluyor. İşte kelimeler çıkarıyorsa susuyor. Özellikle on sekiz aydan sonra, bazen on beş aydan sonra da çıkabiliyor. Ya da yirmi dört ay, iki yaşından sonra da çıkabiliyor. Kelimelerde bir durma oluyor. Hani anne, baba ya da belki iki kelimeyi yan yana getiren çocuk artık tek kelimeyi bile söylemez oluyor. Sonra göz kontağını kaybediyor.
İşte anneyle olan göz kontağı gidiyor, çevreyle olan göz kontağı gidiyor. Daha önce oyunlara ilgisi varsa o ilgi ortadan kalkıyor. Tek başına kalmak istiyor, suskunlaşıyor. Zaten bir kitap var hatta, Suskunluğun Dili Otizm diye. Evet, içlerine kapanıyorlar, kendilerine ait bir dünya oluşturuyorlar. Yani bu tür belirtileri oluyor. Dediğim gibi nedeni belli değil ama benim en, bana en mantıklı gelen kısmı şuydu. İşte çocuk o otizm var, yani bedeninde o var, varlığıyla doğuyor, otizm varlığıyla. Sonrasında bir şeyler et, etki ediyor, o çocuğun otizmli olması açığa çıkıyor diye. Kimileri sonradan susuyor, sonradan olumsuz ve negatif gelişmeler gösteriyor. Kimileri de doğuştan, yani sekiz aylık, dokuz aylık ya da on iki aylık bir yaşına geldiğinde artık çocuktan böyle anne, baba, dede kelimelerini çıkarmasını bekleriz. Ama çocukta onu görmüyoruz ya da göz kontağı çok çok az oluyor, hiç olmuyor. Bunlar da gözlemlenebiliyor. Ben e, birinci yıl, yani meslek mesleğe başladığımın ilk yılı, çalıştığım yılımda, e, oradan ayrılırken, yani ilk yılımda bir yıl çalıştıktan sonra ayrılacağım zaman bütün velilerimden e, çocuklarının durumlarını tekrar not almak istedim. Hani sorup da not almak istedim. İşte Yusuf'un velisi vardı, örnek veriyorum. İşte neler oldu Yusuf'ta, ne değişiklikler oldu? Ha bunu soruyordum öncesinden de, biliyordum tabii eğitimi almadan önce. Ama özellikle e, oradan ayrılırken de hani böyle tüm ailelerden aldığım bilgileri toplamak istedim. Merak ettim. İşte mesela Yusuf'un şöyle bir hikayesi vardı. Yusuf televizyon bir gün, e, he, Yusuf çok güzel kelimeler çıkarıyormuş. Çok güzel göz kontağı, ismine tepkisi varmış, tepki veriyormuş. Bir gün televizyon üstüne düşmüş ve o günden sonra çok kötü olmuş. Hiç konuşmamış, göz kontağı gitmiş, takıntılı davranışları başlamış. Anne bunu anlatıyor. Mesela Ebrar vardı benim <laughs> öğrencim. Ebrar'da da şunu söylemişti annesi. Ebrar, hatta videolarını görmüştüm. Gerçekten baba gel, baba gel diyen iki kelimeyi bir araya getiren bir e, bebekken ya da bebeklik geçiriyorken on sekiz aylık, evet on sekiz on dokuz aylıkta bir, bir gece havale geçiriyor. Çok fazla ateşi çıkıyor. Sonra havaleden sonra ertesi gün Ebrar her zaman parkta kuşlarla oynayan, kedilerle oynayan Ebrar suskunlaşmaya başlamış. İşte komşusunun kızıyla oynayan Ebrar tamamen susmuş. Hiç oynamamış onlarla. Yani ilgisi kaybolmuş, ismine tepki, göz kontağı kaybolmuş. Bu da Ebrar'ın hikayesiydi mesela. Onun dışında verilen örnekler, mesela bir öğrencim daha vardı. Onun annesi de şunu söylemişti. Hocam ben daha çok küçükken bunu fark etmiştim demişti.
E, daha üç, üç aylıkken e, gözlerimize tam bakmıyordu demişti. Yani ne derece doğru bilmiyorum ama göz kontağı hep zayıftı. Hep vardı içimde bir kuşku zaten demişti. Ha, bu tür hikayeleri çoğaltabiliriz. Çok fazla hikaye dediğim yaşanmış gerçek olaylar. Ailelerin çocuklarını, hani en değer verdikleri varlıkların değişime uğramasını anlatıyor ve bu çok önemli bir değişim. Çünkü toplum <laughs> sürekli normali arıyor. Yani hepimiz öyleyiz. Aa, normal bir insan. İşte otobüste herkes oturuyor ya, aman otursun. İşte orada bir ses çıkaran, farklı davranan birisi oldu mu herkes böyle dönüp o kişiye bakıyor. Yani neden? Çünkü farklı. Aslında bizim toplumumuz da buna çok kapalı bir toplum. Ama ben yavaş yavaş açıldığını düşünüyorum. Özellikle sayfamdan, Instagram'dan, YouTube'dan dilim döndüğünce <laughs> anlatmaya çalışıyorum. Çünkü e, neden biliyor musunuz? Ya ben e, özel eğitim bölümünü okumasaydım inanın ben de yabancı olacaktım. Belki ailemden, belki akrabamdan birisi olduğu zaman o konuda bilinçli olacaktım. Ama şu an bölümü okuduğum için ve öğretmen olduğum için, <laughs> içlerinde olduğum için, çok fazla aileyle kontak kurduğum için, çok fazla çocuk gözlemlediğim için bunu daha iyi anlıyorum. Mesela bize Tevhide Hocam hep şunu derdi: biz tanı koymayız. Yani mesela bir aile, bir anne bana mesaj atıyor Instagram'dan. Çocuğun Down'lu mu? Resimlerini atıyor, gözleri, el ayasını çekip atıyor. İşte var mı bir şey, ense kalınlığını çekip atıyor. Bunu ben bilemem, bunu genetik kısmına götürmeniz gerekiyor dedim hani doğduktan sonra. Yani normalde de öyle. Mesela bu çocuk otizmli, gidip de böyle bir tanı koyma yetkimiz yok. Biz eğitimciyiz. Ya ben de eğitimciyim ve e, doktorlar tanı koyar. Sadece öz, gözlemlerim oluyor, izlenimlerim oluyor çocuğa karşı. Şu an üç yılımı dolduracağım meslekte, özel eğitim öğretmenliğinde. E, ve bunun çok gururluyum bu açıdan. Çünkü çok farklı çocuklar gördüm. Hani şu an bile benim otuz tane velim, otuz tane öğrencim var ve bunun büyük çoğunluğu otizm spektrum bozukluğu olan öğrencilerdir. E, otizmlilerle çalışmaktan çok mutluyum. Önceden biraz korkuyordum <laughs> açıkçası. Şöyle yani tedirgin duruyordum. Şu açıdan tedirgin duruyordum. Çünkü otizm bambaşka bir alan. Hani zihin engelli dersiniz, tamam belli bir program vardır. O programı yürütürsünüz, yürütürsünüz. Ama özel e, otizmli çocuk dediğiniz zaman ona farklı bir eğitim, farklı bir yaklaşım uygulamak gerekir. E, sevgili Profesör Doktor e, Bülbül Sucuoğlu hocamız vardı. O derdi ki otizm sürpriz yumurta gibidir. İçinden ne çıkacağını bilemeyiz. Bu tehlike anlamında değil, yanlış anlaşılmasın. Otizm her çocukta farklı gösteriyor kendisini. Bu anlamda söylüyorum. Çünkü e, tamam belli başlı kriterleri var. Evet, adına tepki vermez, konuşması e, gecikir ya da konuşması geriler.
Eklerin kullanımında e, hataları olabilir. Buna tü-, e, şey, farklı bir e, fonoloji olarak ya da morfoloji olarak söylüyoruz eklerde kullanılan hatalar. Bu tür hatalar olabilir ama e, her çocukta gördüğüm problem davranış farklı oluyor. Kimisi elini burnuna koyuyor, kimisi e, ders sırasında ayaklarını işte vuruyor, kimisi tırmalama davranışı gösteriyor, kimi ısırma davranışı gösteriyor. Ya da e, her hepsine aynı şekilde yaklaşmıyorum. Her otizmli çocuk e, şu tip bir tarzım var ve bunu bütün otizmli çocuklara uyguluyorum diyemem. Çünkü öyle bir şey yok. Çünkü her çocuğa karşı farklı bir eğitim yöntemi kullanmam gerekiyor benim. Her çocuk farklı, her çocuk, normal gelişim gösteren çocuklar da aynı şekilde. Yine onları belki bir grupta, bir grup olmasa da birkaç grupta toplanabilir. İşte bir kere okuyup da öğrenenler gibi ama otizm <laughs> öyle değil. Yani bir sürü otizmli öğrencim var ama hepsi birbirinden farklıdır. Bunu görüyorsunuz e, otizmli çocukların ve aileleri de dediğim gibi e, ailelerini de çok fazla dinliyorum. Her gelen ailenin dosyasını muhakkak okuyorum. Özellikle çocuk nerede kalmış ya da aile neler yaşamış. Bazı eğitimciler o kısmına çok bakmıyor ama benim çok ilgimi çekiyor. Anne kaç yaşında, baba kaç yaşında, işte ne iş yapıyorlar ya da ilk çocuk mu, nasıl olmuş, sezaryen mi olmuş? Ha bunlar e, otizme etki ediyor diye değil ama o hikayeyi çok e, görmek istediğim için, hani ailenin o geçmişini öğrenmek istediğim için çok araştırıyorum ve bunlar bana gerçekten bilgi veriyor. E, dediğim gibi şu konuya geleceğim. E, otobüste mesela gidiliyor. E, bir çocuk kalkıyor oradan işte kafasına vurmaya başlıyor e, falan sesler çıkarıyor örneğin, hani her çocuk için öyle değil, anlamsız sesler çıkarıyor diyelim. Hemen oradan bazıları görüyorum ya, bunu bir kere şahit oldum. E, o da üniversite okuyorken sanırım, yanılmıyorsam. Herkes böyle ya sustur şu çocuğu, işte neden susmuyor çocuğun şeklinde, o kadar kötü oldum ki. Yani nasıl böyle bir şey söylenir bilmiyorum. Tamam, yaşlı olunabilir, bazıları sesten çok hassas olabilir, rahatsız olabilir ama bunu da anlayamam. Yani şöyle düşünmek lazım, artık böyle bireyler <laughs> olmak lazım. Birinde bir farklılık gördüğümüz zaman ya demek ki bir problemi var ya da demek ki bir rahatsızlığı var, farklı bir durumu var diyebilmeyi çok istiyorum. Yani diyen insanlarla karşılaşmayı, diyen insanlarla oturup kalkmayı, böyle düşünen insanlarla aynı toplum içerisinde yaşamayı çok istiyorum gerçekten. Yani mesela bedensel engelli biri e, diyelim yolda gidiyor. İşte ya tekerlekli sandalyesiyle ya da işte elinde bir de, e, değneği var, destek, destek alıyor ondan. Bizim insanımız, yani herkesi kesinlikle kıyaslayamam, genelleyemem ama şöyle bir bakıyor, De, tamam baktın, gördün ama daha da detaylı bakıyor. Yani o kişi senin bakışlarını gerçekten anlıyor <laughs> ve yıllardır belki de bundan muzdaripti. Yıllardır insanların bu bakışlarından dolayı e, içine kapandığı, üzüldüğü, ağladığı nereden bileceğiz? Yani bilemeyiz. Lütfen artık ben de mesela yolda yürüyorum. Elbette karşılaşıyorum ki bu çok normal. Bu hepimizin yaşayabileceği bir olay. Ben de görüyorum mesela, geçiyorum. Hani yardıma acaba ihtiyacı olabilir mi diye düşünüyorum kendim. Ama eğer yoksa, öyle bir durum sezmiyorsam gayet normal devam edebiliyorum. Ya bunlar bir renk kartelidir. Renk kartelindeki renkler gibidir, öyle söyleyeyim. Hepimiz aynı olacağız, hepimiz sağlıklı, hepimiz yürüyor olacağız. İşte herkes çok normal olacak diye bir şey yok. Kimi orada hiperaktif olacak, kimi orada yani bedensel engelli olacak, kiminin görme yetisi olmayacak, görme engelli olacak, değneğiyle yürüyecek. Yani bunlar olabilir. <laughs> Ya ben istiyorum ki bunlara alışkın bir toplum olalım, bunlara açık olalım, saygı duyalım. Mesela Hatay şehrini biliyorsunuzdur. <laughs> Benim çok hoşuma gider o Hatay'ı gezmek, Hatay'a gitmek. Neden biliyor musunuz? Çünkü orada Yahudiler, Ermeniler, Türkler, Aleviler hepsi bir arada yaşıyor. Hepsi böyle birbirlerini gördüm, selam veriyor. Çok hoşuma gidiyor. Yani orada yaşamak da aslında böyle şeyi gösteriyor bana, medeniyeti gösteriyor. Neden? Mesela ben oturduğum yere zenci bir insan geldiği zaman ya ben çok mutlu olurum. Ya örneğin türbanlı, yani farklı diye nitelendirirseniz eğer, ya da örneğin farklı bir ırktan gelen bir insan, farklı bir dinden Hristiyan bir arkadaş mesela olsun. Yani çok çeşitli bir ortam olur. Ben bundan mutluluk duyarım. Hatta benim Koreli arkadaşım vardı yurttan. Sonrasında e, Polonyalı bir arkadaşım vardı. Hatta onunla bir düğüne gitmiştik geleneklerimizi tanıtmak için. Ya bu, bunları, bu örnekleri neden veriyorum biliyor musunuz? Açık olalım istiyorum. Yeniliklere açık olalım istiyorum. Yabancıları, farklılıkları yadırgamayalım istiyorum. Ben eğer nasip olursa kendi yetiştireceğim çocukta da yani bunu bu şekilde aşılamak istiyorum. Lütfen sizler de çocuklarınızı böyle yetiştirin. Çocuğum işte farklı bir şey birisini gördüğünde, özellikle bu engeli olan bir kişi için çok önemlidir. Büyük önem arz etmektedir bence. Böyle aa bak bak ona bak işte neyi var, e, nasıl farklı bir kişi falan, bunu istemiyorum. Aa hayır, o da farklı bir birey, o da bizimle yaşıyor. Bunu aşılamak istiyorum, bunu görmek istiyorum ya, çok istiyorum gerçekten. İnsanlar birbirlerine saygılı olsunlar istiyorum, anlayışlı olsunlar istiyorum. Eksiklerini yadırgasınlar istemiyorum. Bir öğrencim vardı benim, Süleyman, altı aylık doğmuştu. Kuruma geldi ilk çalıştığım, yani mesleğe ilk başladığım <laughs> zamanda.
Benim öğrencim değildi, fizik tedavi alıyordu. Böyle altı ay doğduğu için tabii ki vücudunun bazı yerleri hani daha gelişmemişti ve biraz farklı görünüyordu diğer çocuklardan. Yani normal gelişime göre farklı görünüyordu, konuşmuyordu. Belki vardır bildiğiniz, hani Instagram'ı takip edenler bilirler. Çok paylaşmıştım çünkü Meleğim Süleyman'ı. Annesini gördüm. E, kuruma ilk başladıkları zamanlarda çok çekingen, böyle başı yerde e, bir kadın gördüm. O an hissettim onun böyle çekindiğini. Ama en çok üzüldüğüm şu oldu. Kurumdaki diğer veliler e, ve öğrenciler diyemem çünkü özel gereksinimli öğrenciler. Onlar gerçekten çok saf, çok <laughs> iyi niyetli. Hani böyle şeyleri hiç problem etmiyorlar ya da o farklıymış falan gibi bakmıyorlar. Orada çalışanlardan bir kısmı diyebilirim. Böyle garip baktılar ve anlıyor zaten anne onu ve önüne böyle bakarak gidiyordu. Çok böyle çekiniyordu. Sonrasında bir iki kere bankta otururken gördüm annenin, annenin. Yanına gittim, Süleyman'la oynadım. Çok sevdim, böyle sarıldım ona. Gerçekten çok seviyorum. Keşke imkanım olsa, yakınımda olsa. Çok fazla görmek isterdim, ziyaret etmek isterdim onu. Anneyle oturduk, sohbet ettik. Biraz çekingenliğini anladım. Sonra şey dedi işte, insanlar evet yıllarca böyle yaptılar dedi. İnanın tüm insanlık adına, yani o anneyi üzen, o türlü bakan ya da anneye kötü hissetmesine neden olan insanlar adına ben çok üzüldüm. Yani sanki ben yapmışım. Olur mu canım? İşte dedim, her çocuk farklıdır, her birey her birey farklıdır, her çocuk farklıdır birbirinden dedim. Bence siz çok güzel bir çocuk yetiştiriyorsunuz. Ona çok güzel imkanlar veriyorsunuz. Onun eğitimini destekliyorsunuz. Gelişimine faydanız oluyor. Yani siz çok iyi bir annesiniz dedim. Öyle mutlu oldu ki hala bana mesaj atar mesela annesi. Ben de onunla görüşürüm. Yani nasıl desem, bir insanı bilerek üzmek vardır. Bir de bilmeden üzmek vardır. Bir de hiç üzmemek <laughs> vardır. Bence hiç üzmeyelim insanları. Yani bize iyi gelen şey aslında onları mutlu etmek. Yani özel gereksinimli bir çocuğa sahip anneler, babalar, tabii ki babalara da burada çok sorumluluk düşüyor ve çok güzel de altından kalkan babalar var bunların, bu durumun. Ve onlar da aynı şekilde bence en büyük teşekkürü, en büyük alkışı onlar hak ediyorlar. Bir tane bir video vardı üniversitede son sınıfta stajımı yaparken devlet okulunda, Sincan'da devlet okulunda staj yaptığım sıralarda bir öğretmenimiz vardı, film atölyesi vardı. Çocuklara böyle projeler yaptırıyordu. Çocuklara rol veriyordu, videolarını çekiyordu. O rolde, o filmde çocukların hepsi birer ebeveyn olmuştu. Özel gereksinimli çocuklarımız ebeveyn olmuştu ve kendi çocukları özel gereksinimli olmuştu.
İzlemeye devam ettim. Sonrasında böyle bir masa etrafında oturdular. İşte birbirlerine soruyorlar. Lise arkadaşlarıymış hepsi birbirinin. İşte sen ne yaptın, sen neler yaptın, nasıl geçirdin vaktini şeklinde soruyorlar. İşte ben şu kariyerimi tamamladım. Biri onu söylüyor. Biri diyor ki ben aile kurdum diyor. Biri de diyor ki işte soruyorlar birine, diyorlar ki senin çocuğun nasıl, ne yapıyor? O da diyor ki işte benim çocuğum özel gereksinimli diyor. Zihin engelli diyor. Hepsinin böyle morali bozuluyor. İşte sonra çocuk, adam şey diyor, babası işte ben neden ben diyor, hani her şeyi anladım ama neden ben, neden benim çocuğum diyor. Oradan diğer bütün e, ebeveyn olan, özel gereksinimli, zihin engelli olan çocuklar diyor ki çünkü sen en güçlüsün diyor. O kadar <laughs> duygulandırmıştı ki beni, şimdi de aynı şekilde duygulandırdı. Öyle doğru ki onlar çok güçlüler. O anne babalar var ya, birbirine öyle bağlılar ki gördüğüm. Elbette istisnalar oluyor. Elbette bu durum ailevi şartlarını çok zor hale getirip hani kopan aileler de oluyor. Ama o kadar güçlü oluyorlar ki diğer aileler, anne babalar çocukları için aman biraz ilerlesin, aman böyle biraz daha gelişsin, bir şeyler daha yapalım diye. Ya ben o babaların da annelerin de ellerinden öperim. Gerçekten müthiş bir çaba, müthiş bir emek. Keşke böyle bir gün özel eğitimi hiç bilmeyen ya da hiç özel eğitimi hakkında bilgisi olmayan bir insan, çevresinde görmemiş olan bir insan gelip de böyle bir hafta benim okulumda gözlem yapsa, tabii şu an karantinadayız, şimdi değil. Böyle bir gözlem yapsa, o ailelerin çabalarını bir görse, bence hepsi çok duygulanacaktır. Diğer aileler de öyle. Normal gelişim gösteren çocukların aileleri de öyle. Gerçekten çocuklarına emek veriyorlar. Herkes için öyle. Ben de anne olsam ya da anne olduğumda elbette çocuğum için çok güzel planlar yapmak isterim. Çok güzel bir gelecek çizmek isterim. Ama özel gereksinimli aile deyince daha farklı oluyor. Daha, daha güçlü olmak zorundalar. Çünkü onlar, çünkü onlar yalnızca kendi çocuklarını büyütmekle değil, çevreyi de olgunlaştırmak, çevreyi de bilinçlendirmek peşindeler. Yani çocuğum yadırganmasın, çocuğum işte kötü etiketlenmesin diye. Zaten bu da apayrı bir konu. Özel gereksinimli, otizmli çocukların etiketlenmesi. Aa, bu çocuk otistik, evet. Çocuğun, otistik çocuğun bulunduğu sınıf, ya bulunduğu bir sınıfa nasıl, hani bizim çocuklarımızın bulunduğu sınıfa nasıl otizmli bir öğrenci alırsınız diye tepki gösteren aileler mi dersiniz? Ya da bu çocuk otizmli, konuşmayacaksın onunla diyen aileler mi dersiniz? Ya umarım ben bunlarla bizzat karşılaşmam. Çok sert olur tepkim gerçekten. Ya bunları söylemeye hiç kimsenin hakkı yok. Eğitim ve yaşam hakkı nasıl herkesin varsa o bireylerin de yaşama ve eğitim gibi hakları var. <laughs> Çok duygulandım herhalde şimdi az önceki konuşmamdan dolayı.
Demek istediğim sadece saygı duymak. Yani çok bekledikleri bir şey yok. Çünkü bir e, anne anlatmıştı bana, o aklıma geldi. Yusuf'un annesi anlatmıştı. İşte parkta çocuğunu oynatıyormuş. O da biraz hiperaktif ve hareketli bir çocuk ama kimseye zararı olmayan bir çocuk. Sonra e, bir tane kadın gelmiş, işte yanına oturmuş. Sanırım Yusuf ona bir şey söylemiş, yanlış hatırlamıyorsam eğer, ama zarar vermemiş. Sonra kadın ha sormuş, neden böyle çocuğun demiş, işte rahatsız demiş, neden böyle filan. Sonra belli zaten sen böyle olduğun için çocuğun da sana böyle ceza olmuş. Hani Allah sana böyle bir ceza vermiş diye. Anne anlatıyor, diyor ki hüngür hüngür ağladım diyor. Yani insanın kendisini yerine koyması çok güç. <laughs> Gerçekten de o durumda asla hiç kimse olmak istemez. Yani o kadının cahilliğine mi kelime <laughs> sarf etsem, yoksa annenin e, çaresizliğine mi? Zaten içinde bir korku var, zaten içinde bir sürekli yetişebilme arzusu var. Normal gelişen çocuklara yetişsin çocuğum, çocuğum da büyüsün, işte normallere yaklaşsın diye. Yani bunu yapmaya kimsenin hakkı yok kısacası. Buna ben çok karşıyım. Karşılaşırsam da böyle aşırı büyük tepkiler veririm. İstemiyorum çünkü. Yani kendi çevremde de istemiyorum. En basitinden kullanılan terimlere de dikkat edilmesini istiyorum. Özürlü, işte ya da işte sakat, böyle kelimeler kullanılsın <laughs> istemiyorum. Ya da işte kör. Ya bunlar yok. Yani bir insan size direkt hakaret etse, birkaç böyle ağır kelime söylese hoşunuza gider mi? Hop ne oluyor falan dersiniz değil mi? Hayır ya, hepsinin kibar bir ismi var, kibar bir yaklaşımı var. Görme engelli dersiniz kör yerine. Özel gereksinimli birey dersiniz. İşte yani özürlü yerine. Yani hepsinin bir yerine konulacak güzel bir terimi var. Yeter ki siz isteyin. Yani ben şuna inanıyorum. Ee, mesela bir hemşire bir velim vardı. Şunu söylemişti. Çok etkilenmiştim. Ben çocuğuma haftada beş gün eğitim verdiriyorum demişti. Ve eğer öğretmen e, bana gerektiği şeyleri, gereken şeyleri benim çocuğuma vermiyorsa o zaman benim bütün işte yani elim yakasında olur öğretmenin demişti. Ve ben çok etkilenmiştim bundan. Gerçekten öyle. O çocuğun bir gelişim dönemi var ve inanın hiç kimse o ailelerin, o güzel ailelerin, o özel gereksinimli çocukların ailelerinin üzüntüsünü ya da ahını almak istemez. Bence bunu hiç yapmayın, hiç girmeyin bu işlere. Yani çünkü yarınız, yarınımızın ne olacağı hiç belli değil. Yani bugün sağlıklıyız. Ben çok duyuyorum. Yani bunu samimi olarak kendi sayfamda, YouTube kanalımda konuşmak istiyorum. Ben çok duyuyorum şimdi mesela, aa bir anda gitti, bir kanser teşhisi kondu. Hastaneye gitti. Hiçbir şeyi yokken teşhis kondu. Benim annem mesela, annem sapasağlamdı bizim gözümüzde. Bir gitti, Alzheimer dendi. Bir gitti bir, bir ay sonrasında meğer Alzheimer değilmiş, beyninde tümör varmış. Yani mesela bir arkadaşımız var şimdi, üç yerinde vücudunun kitle tespit edilmiş. Yani sadece anlatmak istediğim samimi olarak sizi gerçekten bütün bu videoyu izleyecek olan bütün izleyicileri kendime çok yakın görüyorum. Ve buradan kendi dilim döndüğünce elbette hepimizin hataları oluyordur. Ama sadece bu konuda insanlara yardımcı olalım. Çünkü ben şimdi sağım, şimdi elim, ayağım, gözüm, <laughs> kulağım var. Çok şükür hepsi var. Ama yarınım öyle olacak mı? Ya da yarından sonra mı öyle olacak mı? Hiç bilmiyorum. Kimse bilemez. Kimsenin garantisi yok. İnşallah büyük şeylerle imtihan olmayız. Büyük olaylarla, büyük sağlık problemleriyle, sevdiklerimizle sınanmayız. O yüzden sadece anlamak açısından bunu söylüyorum. Diğer velileri, diğer insanları da her zaman anlayalım, anlayış gösterelim. Yardım istediklerinde yardım edelim. Ya koşalım. Bu bizi insan yapar ve bu, bu bizi o kadar mutlu eder ki tarif edemem gerçekten. Ben mesela çok zevk alıyorum. Bir insana yardım ediyorum ya, diyelim ki işte yaşlı bir teyze var. Ufak bir ihtiyacını giderdim diyelim. Bana bir teşekkür ediyor ya, of Allah'ım ne kadar <laughs> mutlu oluyorum. Ya diyorum bana onun yerine para verselerdi o kadar mutlu olmazdım. Çünkü para gidecekti elimden. Ama o kadının söylediği ya da bir teşekkür, bir kızım tamam Allah senden razı olsun demesi her şeye bedel. Umarım böyle e, ilerler. Otizm Farkındalık Günü'nü böyle biraz duygusal <laughs> bir konuşmaya ayırdım. Ama bunun toplumda yer almasını istiyorum. Bunun yarın bir gün böyle biri izlediğinde bile böyle aa evet şuna daha da dikkat edeyim demesi beni o kadar mutlu eder ki. Böyle güzel yorumlar alıyorum, yazıyorsunuz altına, çok mutlu oluyorum. Gerçekten bu alanda daha da detaylı çalışmalar yapmak istiyorum. Daha fazla ailenin sıkıntılarını dinlemek, daha fazla ailenin ihtiyaçlarını karşılamak istiyorum. Hani bunu şu anlamda çocuklarının gereksinimleri anlamında da. Hani sayfama yazıyorlar mesela, ilk defa yazanlar şunu söylüyor. Hocam döneceğinizi hiç beklemiyorduk. Aa çok şaşırdık. Normalde dönmeyenler oluyor <laughs> şeklinde. Yo, vaktim olduk, olduğu sürece gerçekten hepinize dönmeye çalışıyorum. Hepinize yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü bu beni insan yapıyor. Çünkü bu beni evet Esra sen doğru şeyler yapıyorsun dedirtiyor. Bu beni akşam başımı yastığa koyduğum zaman mutlu hissettiriyor. Daha ne isterim ki? <laughs> Böyle birinin hayatına böyle olumlu bir etkim olursa daha ne isterim? Birinin buradan bir şey dinleyip evet buna biraz daha dikkat edip deyip engelli bir bireye belki faydasının dokunmasına kadar yardımcı olmak paha biçilemez. Çok teşekkür ederim. Bütün izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sayfam büyüyor. İstediğim daha fazla aileye ulaşmak, daha fazla kişiye ulaşmak, otizmi yaşamıyor olabilirsiniz ya da özel gereksinimli bir çocuğunuz olmayabilir. Ama bu yine de bilmeniz gerektiği anlamına geliyor. Yine de bilin, yine de onların haklarına da saygı duyun. Yarın bir gün belki çocuğunuzun sınıfında karşılaşacaksınız. Belki yarın bir gün bir akrabanızda göreceksiniz. Yine de bilmekte fayda var. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Ben kendimi böyle açıkladığım için çok şu an iyi hissediyorum. Otizm Farkındalık Haftası için bugün mavi giydim. <laughs> Instagram sayfamda da paylaştım. Sizler de otizm farkındalığı için mavi giyip paylaşabilirsiniz. Sayfamı da etiketleyebilirsiniz. Özel Eğitim Günlüğüm sayfasını. Videoyu bugün yayınlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Ee, beğendiyseniz beğenme tuşuna e, basabilirsiniz ve yorum yazabilirsiniz. Bunu her zaman söylemeyi unutuyorum. <laughs> Ee, abone olan arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Umarım birlikte çok daha büyürüz. Bütün otizmli çocukların, bütün özel gereksinimli bireylerin öncelikle anne ve babalarını <laughs> alkışlıyorum ve tebrik ediyorum verdikleri çabadan dolayı. Sonrasında da bütün meleklerin gözlerinden öpüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.